Bugün CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bir tweet attı ve Alevi olduğunu açıkladı. Sonra Ahmet Davutoğlu, Gelecek Partisi Genel Başkanı, ben Sünniyim dediği bir başka tweet attı. Bunlar gerçekten çok ilkel şeyler. Bunun üzerine ben de tepki göstermek için Türk'üm ne mutlu Türk'üm diyene diye bir tweet attım. Çünkü bakın, Türkiye'de yapılmak istenen şey Lübnanlaşma. Yani siyasetin etnisiteler ve mezhepler zemininde tanımlanması. Bu olağanüstü ilkel bir yaklaşım. Türkiye'de herkes etnik kimliğinden, mezhebinden, dininden, inancından bağımsız olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin yurttaşıdır. Ve anayasamızın 66. maddesi bu yurttaşlığı Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür diye tanımlar. Renginiz de önemli değildir. Siyah olabilirsiniz, sarı olabilirsiniz. Ama Türkiye Cumhuriyeti yurttaşıysanız siz bir Türksünüzdür. Mezhebiniz bizi ilgilendirmiyor. Dini inancınız bizi ilgilendirmiyor. Siz ne yaptığınızın farkında mısınız? Kemal Bey, siz ne yaptığınızın farkında mısınız? Türkiye'yi Lübnanlaştırıyorsunuz. Güya sosyal demokrat politikacıyım diye ortaya çıkıyorsun. Bu mu sosyal demokrasi? Bu mezhepçilik kardeşim, mezhepçilik. Türkiye'nin buna tahammülü yok. Zaten ben de Sünniyim diye ortaya zıplayan Ahmet Davutoğlu'nun kafa yapısı millet bilincini reddeden, Sünni bir imparatorluğu AKP etrafında kurmaya heveslenen bir siyasal ümmetçi yapı. Sen ona niye uyuyorsun kardeşim? Evet, değerli yurttaşlar, gerçekten inanılır gibi değil. Türkiye'yi zihinlerde bölmek işte böyle bir şey. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'na Alevi olduğu için oy vermeyeceğini söyleyen herkesin karşısındayım. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'na politik programından dolayı oy vereceğini söyleyen herkesi de reddediyorum. Ve yanlış yaptıklarını söylüyorum. Evet. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.